Evet arkadaşlar, Banaz'ın İmirez köyü yani Ayvacık köyünden sizlere selamlar. Muhteşem doğasıyla bir cennet gibi yemyeşil bir yer burası. Yine Banaz Ayvacık köyünde bulunan doğal kaynak suyunu size göstermek istiyorum. Evet, bu su şu an e, yukarıdaki dağlardan inen su ve hiç durmadan akan bir su daha var. Onu da göstermek istiyorum size şöyle. Bu bir pınar. yedi yirmi dört akıyor. Bakın şöyle karışıyor. Buradan da bu pınar doğuyor. Buradan da e, Kaylı köyünün altında bir yerde Banaz çayına bağlanıyor bu dere, bu su çağlayan. Şöyle gösteriyorum size. Evet, bu güzellikler çok önemli. Görünmesi gereken, gezilmesi gereken yerlerden bir tanesi aslında. Çok güzel. Bu pınar arkadaşlar hiç e, dinmiyor. Kaynıyor böyle. Yaz kış yedi yirmi dört kaynıyor. Burası da deposu. Yani koruma alanı gibi bir yer. Böyle yani. Banaz İmirez'den, diğer adıyla Ayvacık'tan selamlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Evet, bugün Kaylı köyünde Mehmet dedenin evine konuk olduk. Dede nasılsınız?
İyiyiz.
İyisiniz. Dedemiz bizim karnımızı doyurdu sağ olsun, Allah'a şükür. Evet, burada ebelerimiz, ninelerimiz de var. Mercimek atlıyorlar. Ebe nasılsınız?
İyiyiz, iyiyiz yavrum.
İyiyiz yavrum, iyiyiz.
Güzel güzel.
İyiyiz.
Evet, bir de burada İmrez Değirmeni'nin sahibi var. Hacı Şevket Çiloğlu.
Çiloğlu,
Ee, bize
Ayveç, Ayvacık köyünde oturmaktadır.
evet,
kırk senedir o köyde ikamet etmeyiz.
çok güzel.
Ve değirmen, eski su değirmeni döndürmekteyiz yani. Çalışıyor değirmenimiz.
Evet. Bugün dedemiz bize güzel bir e, yörük türküsü uzun havası söyleyecek.
Evet.
Evet, kendisini şöyle afiyetle dinleyelim. Buyursunlar bakalım.
Karşıda dağlarında, çamlarında, a gelinde mavilde mavilesiyor. Bak lan kıratımın narları da parılda parıl yanıyor. Ha güzelim yanıyor. Ellerinde düğünü de bayramı da agızda bizimden ayrılık günleri. A sevdiğim günleri. <clears throat> Sabahtan ezenden okunur, okunur. Ezenin sedası da güzel de ciğerime dokunur. A sevdiğim dokunur. Yâri de güzelden olanlardan ağızda çifte güller sokunur. A sevdiğim sokunur. Yerde çikinden olanlar da amanda ölür de kurtulur. A sevdiğim kurtulur. <coughs> Karlı da karlı da dağlarda geldi de agızdan arama, arama. Melemde ince tuz sardılar da agızda yere ben. A sevdiğim yereme.
Sargılada tutmazdan alerde yeremden var benim. A sevdiğim var benim. Ağla keyik gibi de boyun sallansın, sallansın. Bana da derler, niçin gülmez ağlarsın, ağlarsın. Mevlam gül dememiş, ben nasıl güleyim? A sevdiğim güleyim. Mevlam gül dememiş, ben nasıl güleyim? A sevdiğim güleyim. Sağ ol.
Haydi bakalım.
Çadır kurdum şu ovanın düzüne, düzüne. Aynalı martin koydum dizime, a gelin dizime. Varın söyle şu cavurun kızına, on beş sene az geliyor gözüme. Varın söylen akı su cavurun kızına, on beş sene az geliyor gözüme, anam gözüme. Delik delik şu dağları delene delene, yiğittiler yar yoluna ölene, a gelin ölene.
Varın söyle şu cavurun kızına, on beş sene az geliyor gözüme, anam gözüme. Varın söyle şu cavurun kızına, on beş sene az geliyor gözüme. Sürüne sürüne geldim kız bacana, ne cevaplar verdin gelin kocana. Beş yüz lira verdim kız senin gecene. Şafak atmayınca kaldırma beni, uyandırma beni. Beş yüz lira verdim kız senin gecene. Şafak atmayınca kaldırma beni, uyandırma beni. Neyse kısa kısa ben.
Ağzın, ağzına sağlık dede.
Evet.
Evet, burası Afyon Dinar Dağları. Şu karşısı Çiftlik Dağları. Burası Murat Dağları. Yine tam şu görünen nokta Gediz Akdağ. Banaz Çöğürlü'den net bir görünüm elde edilebiliyor. Evet, Kavacık köyündeyiz. Köyün mermer ocağı ünlü. Mermer ocağıyla. Şu an daha mermer ocağına varmadık ama yolda komple bu şekilde. Yani dağın komple mermer olduğu anlaşılıyor bu şekilde. Bakın, baktığımız zaman komple mermer. Yani dağı yarmışlar. Bu şekilde mermer yapmışlar. Yani yol açmışlar.
Evet, göründüğü üzere böyle. Evet, Banaz Kavacık köyündeyiz. Bir kar yağar ince ince dedikleri kar bu. Kristalize bir şekilde düşüyor. Dalgalı dalgalı. Evet, Burkaz Dağı'ndan gelen yağış kitlesi rüzgarla birlikte nasıl savrulduğu çok önemli belli oluyor. Şu an bulunduğum rakım seviyesi bin iki yüz civarlarında. Yağış bu taraftan geliyor. Kristalize bir şekilde tolu gibi. Evet, şimdi etrafı Koçum, kurduna mı boğuştun sen? Gel. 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 Gel koçum. Gel. Kavacık köyünün sokakları. Yoğun bir şekilde kar yağıyor şu an.
Cezayir'in sokakları mermer taşlı güzelleri hilal kaşlı, hilal kaşlı. Şu köylerin ormanları kalktı mı anam, kalktı mı? Dumanlarını göğe savrulur, savrulur anam, savrulur.
Dünya başıma çevrilir, çevrilir, çevrilir. Sarı bu yan yatmış anam bir yanının üstüne, üstüne sökenmiş zahiri. Alt yanımız deniz girilmiyor, girilmiyor. Üst yanımız ormanlık kaçılmıyor. Ceza yeri, ölüm yeri var. Çok yiğitler belleği bükülmüş anam. Çok garipler ölmüş buralarda. Ceza yeri, ölüm yeri.
Evet. Banaz Çöğürlü Köyü'nde Muhittin Muharrem Yılmaz dedeme çok teşekkür ediyorum.
Yok, Muharrem Yılmaz. Aşık.
Aşık Muharrem Yılmaz dedeme.
Bir de şeyi çalayım.
Çal bakalım.
Ee, hmm, Şadiye.
Tamam. on yedi benli Şadiye. Haydi bakalım.
Geleceksen gel gayrı, on yedi binlik şadiyem. Gençlik elden gidiyor. Gel gayrı, gel gayrı. Ay buluda giriyor, gözüm yari gidiyor, gidiyor. Geleceksen gel gayrı, gel gayrı. Evler var camiye yakın, ak gülleri sen takın, sen takın aman. Geleceksen gel gayrı, on yedi binlik şadiyem, ya gönlün olmuyor mu? Zengin kocaya vardım diye güvenme, hana gerdandan altın, hana gerdandan altın. Bir de şey var ya. Kapılara taktılar asma kilitleri, şadiyem kaçmasın diye. Al destini su yollarına dolan şadiyem, şadiyem. Geleceksen gel gayrı, gençlik gidiyor elden vay. Geleceksen gel gayrı, Evleri var alt başta, kunduram kaydı taşta, sen çıkardın beni başta. Geleceksen gel gayrı, gençlik gittin elden.
Evet, Kavacık köyündeki Muharrem Yılmaz, Çö Çöğürlü köyündeki Muharrem Yılmaz dedemize çok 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 teşekkür ediyoruz.
Çöğürlü. Çöğürlü. Ya çok bende türkü.
Evet, bir dahaki bölümlerimizde Muharrem dedemizi e, yalnız bırakmadan bu şekilde kesit kesit
Buluşmak üzere.
Bir de şeyi çalayım.
e,
Hmm. Keklik gibi kanadımı süzmedim.
haydi bakalım, seni dinliyoruz.
Keklik gibi kanadımı süzmedim, süzmedim. Dünyaya geldim geleli, murad alıp doya doya gezmedim anam, gezmedim. Alnıma kendim yazmadım, Mevlam yazdı kara yazıları. Ağlama anam, ağlama, karaları baylama vay. Of of, nereye oldu lan?
Çok güzel oldu dede. Evet, Muharrem dedemize teşekkür ediyoruz. Bir dahaki sefere buluşmak dileğiyle. Hoşça kalınız.
Hoşça kal.
Haydi bakalım.
Ya iki tane üç tane daha çekeceksin ya.
Tamam, daha sonra. Haydi bakalım. El sallayın. Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Hey, hoş.
Ay bulutta bulutta mendilim kaldı dutta. Geleceksen gel gayri on yedi benli şadiyem, hala gönlüm umutta. Geleceksen gel gayri on yedi benli şadiyem, hala gönlüm umutta.
Evleri camiye yakın, ak gülleri sen takın. Zengin kocaya vardın, on yedi benli şadiyem, hani gerdanda altın. Zengin kocaya vardın, on yedi benli şadiyem, hani gerdanda altın. Karlarda giriyor, gözüm seni görüyor. Geleceksen gel gayri, on yedi belli şadiyem, gençlik elden gidiyor. Geleceksen gel gayri, on yedi belli şadiyem, gençlik elden gidiyor.